Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün yeni hesap verdi arkadaşım Emir diye. Ona da buradan çok çok teşekkür ediyorum. Size şöyle haber vereyim. Ben ve Emir dediğim gibi onunla artık YouTube kanalı birleştirme adımız. Yani ikimiz artık YouTube kanalında aynıyız. Şöyle ben tanıtalım. Gerçekten çok ama çok güzel bir hesap. Şöyle El Primo'su şöyle aga. Şu var, şu var, şu var. Bende hiçbiri yok. Yok, bende şu var. Bende şu var. Yani Kerem hesabına. Bunda hiçbir şey yok zaten. Ama sıkıntı yok mu? Sıkıntı var mı? Yok. Jesse şövalye şalisi var. Sert gümüş rengi zaten ben çıkardım. Brock'u var. Mavisi bende de var. Koltuğu var. Hiç yok. Haydutu da yok. Yakışıklı koltuğu da yok. Dynamike'ı çok iyi çocuğun. Yemin ederim bakın. Flamingo, klasik, Kengu ve bu. Şu koç ile Flamingo biraz benzettim ya. Flamingo'su da aynı. Bununkisi de aynı. Bunlar kardeş. Neyse çok çok boş yaptım. Shelly'e gelelim. Şekilde Squid Buster. Mortis'te Mortis sahilde ve Gala Mortis var. Lily, Çilek Lily bende de var. Abi bir dakika, bir şey var mı? Ben bunu çok bakmadım. Bundan yokmuş. Karlı ona da bakmadım valla. Onda da yok. Surge'ünde var. Şöyle Kızıl Şövalye Surge. Ama ben kullanmayacağım. Rico'sunda yok. RT'sinde yok. Boss'unda yok. Jackie'sinde var. Emz'inde iki tane var. Harajuku Emz ve Mesdu'da yani şeyinki Poco, Bull, Rosa'nın da yok. Nita'nın jel oyuncuk. Aa bakmamış. Bu ne oğlum? Real Show Nita mı? Yok aga, ben bununla giderim valla. Max'i şu. Frank yok. Nani'si yok. Max'in var mı lan bu çocuğun? Ya yok işte Max'in. Berling'i şunlar. Ben şunu kullanacağım. Gaz yok. Bibi, Bekçi Bibi ve Lollipop var. Derli'de Aga ve Mega Kutu. Yani o da daha yeni gitti. Mega Kutu Derli var. Allah. Draco Kara Şövalye. Bunu da ben çıkardım çocuğu. Stu, Ash, Baz. Ana bu yok mu lan senin? Bu yok mu? Bunu alalım ya çocuğa. Sprout'u var. Tropik. Tek bu mu var? Evet. Penny. Mandy. Aa, Mandy'si var galiba. Lan nasıl yok? Ben mi yanlış hatırlıyorum? 8 biti bu. Zaten böyle. Tarası var. James yok. Sam'i yok. Tiki var. Sam'inkisini alacağım. 29'luk varsa. Şu ama güzel görünmüyor. Ben şunu alırdım ya. Katil paylaşı Sam'i alacaktım. Olmaz. Bunda mesela eksik karakterler var benimkisinde. Piper, Bea, Griff. Çok da yok aslında. Maise, Lola, Mr. P varmış lan çok. Squeak. Yani bunları açmamış. Başka, başka bakayım. Spike'ı. Şu an Crow'u açıyoruz. Arkadaşlar. Valla başka Sandy'si yok. Yani iyi. Çünkü bu hesapta oynamıyor çocuk. 3 tane hiper şarjlı karakteri var. Şöyle gösterelim. Yani adam o kadar zengin. Baksana aga. <laughs> Baksana ya. İstediğini kullanabiliyor çocuk. Neyse. Bak bak bak. Bir daha gösterelim Fang'i. Bak 2'de 2. 2'de 2 adam Fang hayranı, yemin ederim. Bu kimin hesabıysa gerçekten Fang hayranı. Bu ne oğlum, 6'da 6, 2'de 2, 2'de 2. Zaten bu evet 1'de 1. Benim de Fang'im olursa böyle yapacağım. Bu arada bir yandan Galatasaray Beşiktaş maçını izliyorum. Bir yanda <laughs> video çekiyorum. Çok garip olacak. Evet arkadaşlar. Şimdi bir yüze geldiğimde oluyor mu 3? Bir saniye ben hesaplayıp geliyorum. Şey hesapladım. Kaç olursa olsun umurumuzda değil. Ama galiba şöyle 100 100 ve 100. Galiba 26'ya kadar geleceğiz. O zaman hemen oynayalım. Şöyle hiç oynamadım. Savaş topu oynayalım. Biraz oynayışımı görün bu hesapta. Yani iyi miyim kötü müyüm siz göreceksiniz artık. Bu arada yeni hesabım hayırlı uğurlu olsun diyenlere çok teşekkür ederim. Ben bunu hiç bilmiyorum ki aga. Ben oynamayı bilmiyorum. Yani daha iyi ilk karakter. Botum yani. Tabi bu karakterde botum. Bilmiyorum ki ben söylüyorum. Ya deneyelim biraz. Ya baksana atmayı bilmiyorum. Mesela bu ne? Ultisi. Ultisini biliyorum herhalde ama. Ultisi de boşa gitti ya. Ben geri zekalıyım.
Aa, yok şuna. Çok iyisin ya. Arda Güler yapacaktım. Hayır hayır hayır. Ben tutacağım orayı. Aa yok, daha gelmemişler. Yani Surge iyi karakter de ultisi yokken acayip kötü. He evet, böyleydi. Ben gol atmaya gideyim bir. Aga hayır. Ana atsana bu Raf, bizim Raf çok kötü oynuyor. Aga sinirden beni. Şimdi bir şey diyeceğim olmayacak. Gol atmaya gideyim. Ya gene yapma be. Şimdi bu. Abi açacağım tam topu anlar. Bunlar anlar ne? Bunlar beni öldürüyor. Aga bu ne? Tek attı bana El Primo neredeyse. Abi birinin adı Ronaldo adam ya. Ult şeymiş aldı iş. <laughs> Ya. Biri de beni izliyor. Kesin davet atar. Uy, yat aşağı. Artık bir daha senin ultin doluysa severim senin belanı. Güzel gollü. Şöyle. Hoba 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 bumba. Lan. Ne? El Primo hile. El Primo hile değilse benim adım Onur'un eşeği. Ronaldo. Dakika. Tamam. Güzel. Artı 20 de aldık. Şöyle ben bir şeye bakmak istiyorum hemencik. Ne oldu? Ver bana 200 taneyi. Aga bu 80 mi? Bir gün 48 12.000 ya. O çok fazla aga 12.000. Yani bunu iyice düşürürsem elmasını alabilirim aslında. Elmasla yani aslında Spike de olur ama Leon'u seçeyim. Şaka yaptım lan. Ben Crow. Ben Crow. Allah'ım yarabbim.
Burada da zaten kimi seçeceğim çok belli. Piper. Sabaha kadar diyor bir de bu abimiz. Burada da Squeak'i açacağım. Grom'u açmayacağım. Açmayacağım bak. Burada var ya çok zor lan. Leon mu Amber mı? Leon iyi de Leon. Leon ya, evet Leon. Crow'a bak sen ya. Açacağım ya yemin ederim. Neyse biz maçımızla ilgilenelim. Hangisi bendeyse şöyle bu olabilir. Knockout oynayalım. Knockout birazcık knockout iyi gider. Hemen şöyle bakayım.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Time for a detox.
Anita almış enayi. Aslında ben de Anita alırdım da. Boş verin. Bir de dalıyor bana. Bitmek bilmeyen şey da. Of öldürür. Şöyle bir emojimizi de açalım. İlk önce sprey, sonra emoji. Nasıl ama? Ölün lan. Oga beni Griff tekledi şuş. Griff sen nesin böyle? Tekledi beni. Neyse kazandık. Like'ımızı atalım. 5 savaş kazanmam lazım. 2 savaş kaldı. Hadi lan siz de tekrar oynayın. Demezseniz sizi yerim. Aa, bu arada altın alacağım. Altın. Hadi bakalım.
They say she's too wrapped up in herself.
CR7 var bizim takımda ama onlarda da Messi var ya. Ronaldo mu Messi mi? Ya bizim Ronaldo öldü. Ronaldo nasıl ölebilirsin? Kankam. Messi'niz nerede lan sizin? Ha burada. Aga beni almayın beni. Ben suçsuzum. Ha öl lan. Gel lan buraya. Oga bunlar acayip kasıyor bu arada. Çok güzel oynuyor bunlar ya.
Hashtag I'm so gonna win.
Lan yürümüyor bu. Yat aşağı, yat aşağı. Bu bana gelecek belli.
Oldum be CR7. Hadi Messi kaldı. Messi'yi de alırız. Ben de Neymar'ım aga. Messi Neymar ya da Mbappe Messi. Tamam, diğer tarafta eminim. Pusma lan. Aga yok lan, bu iyi. Bu iyi. Alman imkansız. Bu ne? Oğlum bizim CR7 galiba hile. CR7 hiçbir zaman hile kullanmaz lan. Hepimizin ultisi dolu. Ama kullanmayın siz de. İkimiz ikimizi durduruyoruz. Alırız lan. Hadi lan, Ronaldo mu Messi mi? Messi kaybetti. Edna'ymış lan. Ben Messi sanıyorum sabahtan beri. Altınımı almam lazım ama pardon.
Too wrapped up in herself. Hashtag hater.
750 altınımızı aldık. Bakalım kaç olduğunu. Tam da 1000 lan. Ben kimi alacağım ki? 1000 elmas. Wow, çok kasıyor. Dynamite'ın şunu mu değiştirecektim galiba? Lan 2000'miş. Lan ben 1000 görmüştüm ya. Sen niye bunu aldın şimdi? Bunu kim aldı ya? Mortis. Çok kasıyor bu arada oyun. Çok kişi oynuyor. Draco ile falan oynayabilirim. Ya da yok oğlum. Emz'in şeyi var ya. Görevi. Hem senin görevin var, tamam mı? Sen başarsın. Aga yok, yenildik bu Mortisler. Bu Mortisler hiç acımaz bu arada, ben söyleyeyim. Şurada pusacağım ben. Hatta böyle belli etsem mi? Hadi belli ettim biraz da. <laughs> Burada olduğumu anlarlarsa gerçekten çok kötü olur. İkide bir Emz şeyine bakacağım. Bu arada tek Mortis kaldı. Bunlar alsın ya Mortis'i de ben alamam. 0 kille. Bakın arkadaşlar izleyin. 0 adam öldüreceğim. Öldürmeye çalışıyorum tabi. 10 tane şey verecek. Artı. O dur lan. 1 ve 3 gelir ve buradan. Buraya gelirlerse yandım ben. <laughs> Adamlar beni görünce patlattı. Bu sefer burada duracağım. Siz de oynayın lan adam akıllı. İlk siz öldünüz.
Aga bizim takım çok kötü. Baksana da Mortis'i yakalıyor. Ya gel Mortis'i illa ben alacağım he.
Detox.
Gel lan buraya. Ananı satayım. Alırsın tamam Mortis Abi %1 milyon olamaz ki. Aynen sen al, aynen. Aynen. Bu alsın. YouTube kanalımı kapatıyorum. <laughs> Ben biliyorum çünkü aga. Alması imkansız zaten. Bu da ölmüş taklidi yapıyor emzimiz. Aga iki maç kazanacağım ya sadece. Hadi. Cimbom şampiyon oley. Cimbom şampiyon oley.
Did someone here unfollow me?
Ama çok yanıyor elim. Çok oynuyorum.
Buy some by me.
Elim ağrıyor. Elim yoruldu. Elim çatladı. Oğlum biz bunlara niye bu kadar? He, Piper var. Abi, şarjım 10 kaldı arkadaşlar. Videonun sonuna geleceğiz az sonra. Aga delireceğim, bu eşek nasıl beni öldürüyor? Aa, ben knockout olduğunu unutmuşum. <laughs> Knockout olduğunu unutmuşum lan ben. Ama sen de ölme be hemen. Çınar Ali ya. Amber'i izleyelim, Amber. <laughs> İkisinin de ultisi dolu, sen var ya bittin. Bad hareketi yaptı değil mi? Siz kötüsünüz. Sen bekle oğlum, sen bekle. Sen bittin lan. Sen bekle sadece. Birkaç dakika bekle. Seni mahvedecek. Gel lan buraya. Oğlum bul ölme bir.
Get rid of that
İntikam alak şunlardan. Aynen ben de salahım ya. Gel lan. Benim burada olduğumu nereden biliyorsun? Sorun. Yenildik. Abi Ems kötü ya. Bana Colt'la falan da oynamış. Oyna demişti galiba. Ems var. Tick var. 8 bit. Lan. E ben bir maçı ne zaman kazandım la? Tick mi? Umurumda hayır lan. 8 bit daha iyi. Tek hesaplaşma oynayalım. Ya ikinci ya birinci olacağım.
Yani hiç kötü oynamayacağım. Lan sen ne ara geldin? Neyse ben de buradaki kutuları kırayım. Ver bana şu kutuları aga. Oyuncu gelmesin mesela. Ya tek kaldım şimdi, ne olacak? Buna kutu kurdurdum. Ölsene, niye ölmedi bu? Lan öl artık, bak döveceğim seni Max. Hızlı koşuyor ya iş. Öl artık 8 bit öl. 8 bit. Otis çok iyisin lan. Abi. Sen nasıl ışınlandın oğlum? Ölmüyorum ama. Dördüncü oldum, Allah belanı vermesin. O 5 savaşı kazandım. 5 savaşı kazandım. Kazanamadım sanmıyorum. 5 510 verdi. Güzel. 1000 altın bir şey yaramaz. Yarar lan, pardon 2000. 2000.
This is so lame.
Yani Dynamite'ı 10 level yapacağım. Ben bunu yapacaktım. Ben dünyanın en gerizekalı insanıyım ya. Öyleyim. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Abone, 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 abone olun. Bay bay.